Siz araca bakmaya gittiğiniz zaman dikkat edin lütfen. Yani kelimeleri seçerek kullanıyorum. Aracı bakmaya gittiğinizde hemen araca bakmaya 4-5 kişi daha geliyor. Belki tesadüf, belki değil. Bilemeyiz. Orada şunu demek istiyorum. Sizinle muhabbet ediyorlar. İşte ne kadar param var, ne kadar vereceksin, İhale günü şu gün, ben sana yardımcı olurum, beni muhakkak ara, ben senin telefonunu ver, ben sana yardımcı olacağım bu aracı almanda. Arkadaşlar sakın böyle şeylere inanmayın. Bu tarz yerlerde bunları takip eden kişiler var, bu araçları ve siz